Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte daha demin zaten bir dans videosu çektik. Onu da spoiler'da mı ne paylaşım veya edit yaparım. Şimdi ben kızlarımla toplandım. Öylesine bir şey yapıyoruz. Ve bunları da kayda almak istiyorum. Şimdi zaten video kısa olur. Çünkü yani <laughs> ben aslında utanıyorum yanımda ailemin yanında video çekmekten. O yüzden babamı ikna edip balkona yolladım. Ve öyle işte. Şimdi bir şey yapacağım. Şimdi ilk video oyunu diyelim. Anlasınlar. Zaten hepsi abone bana. Ama sınıf arkadaşlarım işte. <laughs> Öyle gibi. <laughs> Video oyunu teşekkürler diyorlar. Rica ederim. Ne yapalım diyeyim. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Çok sağlık dost. Fotoğraf çekecek. Çok iyi. Yan yana, yan yana. Herkes yan yana dursun lütfen. Evet. Ya hayır, dans etmeyin. Hayır. Ülke Allah'ın aşkına dans etme. Yan yana lütfen. <laughs> Dur, nasıl diyeyim şimdi? Şimdi. Bakın. Yan yana. <laughs> Yan yana. Lütfen yan yana. Yan yana, yan yana. Tamam. O da pozunu alsın. Öykü yaklaş biraz. Allah'ın aşkına. Poz verin. Yan yana. <laughs> Ya yan yana diyorum. Siz ne yapıyorsunuz? <laughs> Şimdi ama böyle çekineceğiz işte. Tamam böyle. Tamam düzgün. <laughs> Tamam biri telefona bakıyor, biri işaret bile yapmıyor. Aa. Tamam. Öykü telefona bakma artık. Bakma, sadece bir selfie çekinemiyoruz ya. Tamam hadi hadi hadi. Lütfen poz verin. Poz verin. Bismillah. Poz verin. Poz poz. Allah'ın aşkına. Yan yana duralım. Oy. Böyle mi yapayım? Ne yapayım be? Benim kamyonetim yakıyor. Hadi millet. <laughs> Drift atma zamanları. Evet devam ediyoruz. Durdurdum çünkü babam geldi. Babamı şimdi de yukarı yolladım. İkna etmeye çalışıyorum <laughs> yarım saattir. Oh my god. Atla diyeceğim. Atlayın. Atla. Çok güzel şeyler yapacağım. Atla. Doğa sen gel bari. <laughs> Hadi gel gezelim yapalım. Gel. Oh yeah. <laughs> Arabamız yakıyor. Arabamız yakıyor. Gelenler gelsin. Mesela hadi millet. Hadi millet. Tamam. Elif. <laughs> Ha, sonunda. Çok mükemmel. Oh yeah yeah yeah. <laughs> Siz ne oluyor ya? <laughs> Oh yeah. Drift. <laughs> Hoppa. Sonra bir hoppa da. Bir hoppa da ve bir hoppa da.
<laughs> Ay arkadaşlar, özür dilerim, videoda olduğumu unuttum, hiç konuşmadım. <laughs> Bir anda bir sustum. Neyse, şimdi pizzacıya gidiyor. Pizzacı, pizzacı. Alışveriş merkezindeki bence pizzacı daha güzel. O yüzden haydi millet diyelim ve gidelim pizzacıya. Zaten içeride kullanılmıyor araç. Hadi gelin. Doy ben alayım. <laughs> Evet. Pizzacı ben olacağım. <laughs> Arkadaşlar, pizza satan benim. Oy, sizi götürürüm. Bir dakika, bir dakika. Eski karakterime döneyim ben. Şimdi ben de pizza alacağım. Elimde görünüyordur. Hadi gelin yiyelim. Oh, çok iyi, çok iyi. Lütfen pizza. Pizza. Ay, aklıma Roblox geldi. Gelmesin lütfen. O donut var. Donut da yiyeceğim. <laughs> Pizza yerinde dondurma yiyen tek benim şu an. Sonra ben bir şeye dönüşeceğim. Ve bu vatandaş ve korkutucu. Ben <laughs> niye görünmezim? Görünmez oldum arkadaşlar. <laughs> Oturayım. <laughs> Oturulmuyor. <laughs> Bir dakika, ben nasıl görünüyorum? Ha, bana Deniz diyor herhalde. Nerede diyor herhalde. Oh, <laughs> ne oldu? Bug var. Bug var. Bug var. O petim nerede? Bug var. <laughs> <laughs> Bug var. <laughs> Bug oldu. 9 dakika olmuş. 10. Dakikada kapatacağım. Bug var. <laughs> Hayır. <laughs> Şimdi ölüyoruz. Ne oluyor orada? Kedim kavga ediyor. <laughs> Yengeç ısıracak şimdi de beni. <laughs> Evet, şimdi arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi millet yan yana duralım. Şimdi arkadaşlar biraz uzun olabilir burası. Çünkü arkadaşlar şuraları bir görmeyelim. Bir dakika, siz görmeyin. Ve evet arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Sonunda bir poz yakalayabildik. Evet, videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yeniden söylüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.